Arkadaşlar. <clears throat> Ay sesim kötü gelebilir, hastayım. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. <laughs> Heyecanlandım şu an. <sighs> Neyse. Allah'ım heyecanlandım. Fazla heyecanlandım. Neyse arkadaşlar, bu benim ilk videom. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Hastayım. Bunu dediğimi hatırlamadığım için söyledim. Neyse, siz eğer izin verirseniz ben size unicornlarım diyeceğim. Bu Frank arkadaşlar. Evet, değişik bir isim ama neyse. Frank arkadaşlar. O da bizimle olacak. <laughs> Neyse, ben konuşmayayım daha fazla arkadaşlar. Buralarda zaten evde bir şey yok. Hiçbir şey hazırlamadım. Bu yatak burada neden bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, izninizle ben size unicornlarımı diyeceğim. Bay bay. Kapanmadıdır. Ay kapatamadım.